Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere dişinizde bir çürük oluşursa, bir çürük başlangıcı olursa bu çürüğün durup durmayacağından ya da e, iyileşip iyileşmeyeceğinden bahsedeceğim. E, bu konuyla ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi tabii ki diş çürüklerinden korunmak için yapmamız gereken son derece nettir aslında. Günde en az iki kez dişlerimizi fırçalayacağız. Diş fırçalama süremiz de beş altı dakikadan az olmayacak. E, formül bu kadar basit ama kolay mı? Hiç kolay değil. E, hepimiz her gün bütün yaşam boyu bunu yapmak zorundayız normal şartlar altında diş çürüklerinden korunmak için. Ama pratik anlamda bunu her zaman yapamıyoruz. Eğer diş fırçalamamız eksikse, çok iyi fırçalamıyorsak, süreye dikkat etmiyorsak, tekniğe dikkat etmiyorsak, doğru ajanları kullanmıyorsak diş çürükleri e, çoğu zaman kaçınılmaz oluyor. Dişlerimizde çürük başlayabiliyor. E, diyelim ki dişlerinize iyi bakamadığınız bir dönem oldu ve e, dişinizde bir çürük başladı. Diş çürüğü ilk önce dişin mine tabakasında başlıyor ve e, küçük bir çürük, e, çürük yavaş yavaş ilerliyor. Ancak çürük oluştu. Siz e, bu dönemde dişinize yeterince iyi bakamamıştınız ve bu nedenle bir diş çürüğü oluşmuştu. Sonra dişlerinize yeniden bakabilmeye başladınız. İşte böyle durumlarda, yani dişlerinize bakamadığınız bir dönemde bir çürük oluştu ancak başlangıç seviyesinde, diş minesi seviyesinde ve sonradan e, oldukça iyi bakmaya başladınız dişlerinize. İşte o noktada geçmişte başlamış olan bu çürük durabilir. Yani durur ve e, daha fazla ilerlemez. Durmuş çürük denen bir kavram vardır diş hekimliğinde. Yani her başlayan çürük sonuna kadar, o dişi e, kaybetme noktasına kadar e, gitmez. E, dişinizde bir çürük başladı, e, ancak çok iyi baktınız. Başlangıç seviyesinde bir çürük, e, dişinizin mine seviyesinde olan bir çürük, e, çürüğü durdurma şansınız var e, böyle bir durumda. Çürük daha fazla ilerlemeyecektir ve o şekilde kalacaktır. Çürükler her zaman için beyaz renkle başlarlar. Bir çürük ilk oluştuğunda beyaz renklidir. İlerledikçe ilerledikçe sarı renge, açık kahverengiye, koyu kahverengiye ve siyaha doğru dönebilir.
Bu nedenle hani şunu unutmamakta fayda var. Dişlerinizi her gün düzenli olarak fırçalamalısınız ki çürüklerden korunabilirsiniz. Bir çürük başladı diyelim, küçük bir çürük diyelim. Çok iyi baktığınızda bu çürük e, duracaktır ve daha fazla ilerlemeyecektir. Her çürük çok fazla ilerleyip derine doğru gitmez. Dişlerinize iyi bakmazsanız başlamış olan çürükler yavaş yavaş ilerleyip dişin derin dokularına ulaşacak ve işte o noktada dolgu, kanal tedavisi ya da bazen dişi kurtaramayacağımız durumlarda da dişin çekimine yol açacaktır. Bugünkü videonun konusu bu kadar. Durmuş çürüklerden bahsettim size. Bir dişin çürüdüğünde, çürümeye başladığında çürüğün durup duramayacağından bahsettim. Siz de lütfen dişlerinize çok çok iyi bakın. Diş çürükleriyle ilgili merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince, vaktim izin verdiğince bu sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın.